Derisinin yüzülmesi emredildiğinde kalabalık nefesini tutmuştu. Her feryatta bir et parçası daha yere düşüyor ama o susmuyordu. Ben yine insanım, ben yine haktanım. Ölüm onun için bir son değil, inancının kanıtıydı. O, düşünceleriyle korku imparatorluklarını sarsan bir adamdı. Sözleri yasaklandı, adı silinmek istendi. Ama yüzyıllar geçti, hala konuşuluyor. Adı Nesimi. Derisi yüzüldü ama düşünceleri soyulamadı. Bugün onun inancın ve hakikatin uğruna ödediği bedeli konuşacağız. Nesîmî'nin hikayesi sadece bir şairin değil, hakikati söyleme cesaretinin hikayesidir. Onun yaşadığı çağ, düşünmenin bile suç sayıldığı bir dönemdi. Kelimenin kılıçtan keskin olduğu, fikirlerin korku doğurduğu bir çağ. Dervişler, alimler ve şairler sözcükleriyle düzeni sarsıyordu. İşte o karanlık dönemde 14. yüzyılın ortalarında Nesimi dünyaya geldi. Bazı kaynaklara göre 1374 yılında Azerbaycan'ın Şamahı şehrinde doğmuştu. Bazılarına göre ise Halep veya Diyarbakır civarındandı ama asıl doğduğu yer insanın içiydi. Çünkü o bedeni değil manayı doğuran bir ruhtu. Gençliğinde dönemin ilim merkezlerinde bulunmuş, hem tasavvufi hem felsefi eğitim almıştı. Bu dönemde Hurufiliğin kurucusu Fazlullah Hurufi ile tanışması onun düşünce dünyasını tamamen değiştirdi. Hurufilik harflerin ve sayıların ilahi anlamlar taşıdığına, insanın yüzündeki çizgilerde bile Tanrı'nın sırlarının gizli olduğuna inanırdı. Fazlullah'a göre Kur'an harflerle inmişti. Demek ki Tanrı harflerle tecelli ediyordu. Nesimi bu düşünceyi benimsedi ama kendi yorumunu kattı. Ona göre insan evrenin özeti, ilahi sırrın aynasıydı. Bu yüzden insanı sevmek, hakkı sevmekti. Bu fikirler o dönemde tehlikeliydi. Çünkü Tanrı'nın yalnızca gökyüzünde ulaşılmaz bir tahtta oturduğuna inanan düzen için Nesîmî'nin sözleri bir tehditti. İnsanı kutsamak, otoriteyi sarsmaktı. Nesimi genç yaşta şiir yazmaya başladı. Divan edebiyatının kalıplarını aştı. Şiirlerinde Türkçeyi öyle ustaca kullandı ki halkın gönlünde yer etti. Farsça ve Arapça da biliyordu ama Türkçeyi seçti. Çünkü halkla aynı dili konuşmak istiyordu. Onun mısraları sadece sanat değil, imanın haykırışıydı. Bir beytinde şöyle diyordu: Sığmazam yer ile göğe, kenar yoktur bu cihana, ben sığmam bu aleme, alem benim içimdedir. Bu söz basit bir tasavvuf mecazı değildi. Bu, insanın Tanrı'yla birliğini anlatan felsefeydi. Onun için Enel Hak diyen Hallacı Mansur bir rehberdi. Nesimi de onun gibi ben hakkım demenin aslında ben Tanrı oldum değil, Tanrı bende tecelli ediyor anlamına geldiğini savunuyordu. Ancak halkın çoğu bunu anlamadı, ulema ise anlamak istemedi.
Bu sözler şirk sayıldı, küfür sayıldı. Nesimi artık hem halkın sevgilisi hem de yöneticilerin korkulu rüyasıydı. Onu susturmak için vaizler minberlerden lanet okuyor, emirler hakkında fetva veriyordu. Ama o gülüyordu. Çünkü biliyordu ki hakikat ateşle yok olmaz. Zamanla Anadolu'ya geçti. Konya'da, Antep'te, Halep'te dolaştı. Mevlevilerle, Bektaşilerle sohbet etti. Her gittiği yerde yeni talebeler kazandı. İnsanlar onun sözlerinde umut buluyordu. Çünkü o, cehennemle korkutmak yerine içlerindeki cenneti hatırlatıyordu. Bu da yöneticileri rahatsız ediyordu. Din korkuyla yönetiliyordu, o ise sevgiyi anlatıyordu. Bir hükümdar için bundan tehlikelisi yoktu. Bir şiirinde "Ben ol hakkım ki ben senden ayılmaz, sen bensin, ben de senim" diyordu. Bu dizeler sadece mistik değil, devrimciydi. Çünkü insanı kul değil, yaratanın yansıması olarak tanımlıyordu. Nesîmî'nin bu görüşleri hurufilikle birleşince artık resmen hedef haline geldi. Fazlullah Hurufi zaten 1417'de idam edilmişti. Onun ölümünden sonra müridleri dağıtılmış, kitapları yakılmıştı. Nesimi ise o öğretiyi sürdürmekte kararlıydı. Halep'e gittiğinde fetvalar çoktan hazırlanmıştı. Halep, Memlüklerin yönetimindeydi. Dönemin dini otoriteleri onun halkı yoldan çıkardığını savunuyordu. Sözleriyle insanları Tanrı'yı içlerinde aramaya çağırması, kilise ya da cami otoritesini zedeliyordu. Bir şair nasıl olur da sultanlardan güçlü olabilirdi ama oluyordu. Onun şiirleri gizlice çoğaltılıyor, ellerden ellere geçiyordu. İnsanlar onun dizelerini ezberliyordu. Artık fetva verildi. Nesimi mürted olmuştur. Yani dinden çıkmıştı. Onu öldürmek vacipti. O gün geldiğinde şehir meydanı doluydu. Halk merakla, kimisi korkuyla bekliyordu. Memlük kadısı yüksek sesle kararı okudu. Nesimi, hurufi sapkınlığıyla halkı kandırmıştır. Derisi yüzülerek öldürülecektir. Hiç kimse nefes almaya cesaret edemedi. O ise dimdik duruyordu. Başını eğmedi. Yüzünde bir tebessüm belirdi. "Ben yine insanım, ben yine haktanım," dedi. Ve ilk bıçak vurulduğunda gökyüzü sessizleşti. Söylentilere göre derisi yüzülürken bile dizeler okumaya devam etti. Cümle alem bir yana, ben bir yana. Bir insanın acıya bu kadar dayanabilmesi akılları karıştırdı. Kimi onun delirdiğini, kimi ise Tanrı'yla bir olduğunu düşündü. Ama herkes o anda bir mucizeye tanık olduğuna emindi. Bedeni yere düşerken arkasında ölümsüzlük kaldı. Nesimi 1421 yılında Halep'te bu dünyadan ayrıldı ama aslında o gün doğdu.
Halk onun derisini gizlice gömdü, ardından taşlara adını kazıdı. Dervişler onun sözlerini ilahiye çevirdi, aşıklar onun adına nefesler söyledi. Yüzyıllar sonra bile Pir Sultan Abdal, Kaygusuz Abdal gibi Anadolu ozanları onun izinden yürüdü. Hatta Yunus Emre'nin aşk felsefesiyle birleşerek Anadolu'nun manevi kimliğini şekillendirdi. Nesimi sadece bir şair değildi, bir öğretmen, bir isyancı, bir aynaydı. O aynaya bakan herkes kendini gördü. Kimi korktu, kimi aydınlandı, kimi yandı. Bugün bile onun mısraları Türkçenin en güçlü ifadeleri arasında sayılır. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Dizesi sadece bir aşk yakınması değil, ruh ile Tanrı arasındaki sonsuz özlemin anlatımıdır. Bu beyti okurken insan onun sesini duyar gibi olur. Sessiz ama derin, boyun eğmeyen bir nefes. Nesîmî'nin felsefesi özgürlüğün ve bilincin temellerindendir. Onun için insan ilahi sırrın aynasıydı. Tanrı ise insanın kalbinde gizliydi. Bu yüzden kimseye boyun eğmedi. Otoriteye karşı en büyük silahı kelimelerdi. Bu kelimeler ne kılıçla susturulabildi, ne kanla silinebildi. Bugün hala tasavvufun en radikal yorumlarından biri onun adını taşır. Nesimi, İslam dünyasında insanı merkeze alan en güçlü seslerden biridir. Onun fikirleri modern insanın bile sorduğu sorulara dokunur. Ben kimim, nereden geldim, Tanrı nerededir? O bu soruların cevabını dışarıda değil, içeride aradı ve buldu. Onu öldürenler belki galip geldiğini sandı ama tarih farklı yazıldı. Onlar unuttu ama halk unutmadı çünkü insan hakikati öldüremez. Hakikat her defasında başka bir bedende yeniden doğar. Bir çağda Hallac olur, sonra Nesimi olur, sonra Pir Sultan olur. Bugün bile belki başka bir isimle aramızdadır. Nesîmî'nin hikayesi bize düşünmenin, inanmanın ve direnişin bedelini hatırlatır. İnancını yaşamak için korkmadan ölen bir adam aslında bütün korkularımızı yener. Bugün fikirleri yüzünden susturulan, hor görülen, damgalanan herkesin kalbinde bir parça Nesimi vardır. Onun derisi yüzülmüştür ama fikri hala derimizin altındadır. Bize hatırlatır, hakikat acı verir ama o acı insanı özgürleştirir. Yüzyıllar geçti, hükümdarlar, yöneticiler, alimler değişti ama Nesîmî'nin dizeleri hala yaşıyor. Her okunduğunda yeniden can buluyor çünkü bir kelime doğruysa ölmez. O kelime hakikat. Bu yüzden Nesîmî'nin hikayesi bir trajedi değil, bir zaferdir. O derisini değil, korkusunu soydu ve ölümsüzlüğe ulaştı. İnsan bedeninin sınırlı, fikrinin sonsuz olduğunu dünyaya kanıtladı.
Bugün onun adını andığında bile içimizde bir kıvılcım yanıyorsa bilin ki o hala bizimle. Eğer sen de hakikati arayanlardansan bu hikayeyi yalnızca dinleme. Onu düşün, onunla yaşa. Onun cesaretinden bir parça al ve hatırla, gerçeği söylemek bedel ister. Ama o bedeli ödemeye cesaret edenler ölmez. Nesîmî ölmedi, bizim içimizde konuşuyor. Bugün senin sesin onun devamıdır. O halde susturma o sesi. Yorum yap, beğen, abone ol. Çünkü bir gün bir söz yine dünyayı değiştirecek ve o söz belki de senin dilinden çıkacak.